Ne, ne geçiyorsa beyninden onu söyle.
İyi düşünün.
Ne
Sizin
İyi düşünün.
geliyorsa beyninden onu söyle. Bir şey söyle ama.
e, cevabımız İpek Yolu.
Aklınıza ilk ne geldi?
Baharat olabilir mi?
Ya gitti.
Bence tam tersi.
Buraya kadar çok güzel yarıştınız. İkinizi de tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Biz size Marco Polo hangi ticaret yolunun ünlü yolcularından biridir diye sorduk. Siz İpek Yolu dediniz. Doğru cevap İpek Yolu. kırk beş bin lira. altmış bin lira. yetmiş beş bin lira. doksan bir bin lira. Ne söylemek istersiniz?
Çok mutluyum şu anda. Ee, parayı kazanmak tabii ki çok mutluluk e, veren bir durum. Ama bunun dışında gerçekten de çok güzel bir yarışma çıkardığımızı düşünüyorum. Çok adil oldu. Ee, hani basıp dediğiniz gibi doksan bir bini de alabilirdik ama vicdanen kesinlikle böyle bir davranışta bulunsam rahat etmezdim. Hani karşı tarafın da böyle düşünmesi e, çok sevindiriciydi. Çok şanslıydım diye düşünüyorum. <laughs> Güzel oldu.
Evet, Kerem Bey başından beri kutup yıldızı gibi durdu. Yani yerinden hiç şaşmadı.
Evet.
Ne söylediyse onu yaptı.
Evet.
Siz de öyle. İkinizi de tebrik ediyorum Kerem Bey.
Teşekkür ederiz.
Ben açıkçası buraya gelirken en iyi senaryonun bu olduğunu hep düşünüyordum. Ee, paranın önemi yok yani hani doksan, iki yüz, kırk bunların hiç önemi yok. En iyi olasılıkla yarıştığımız yarışmanın e, senaryosu gerçekleşti. Ben Ayşe Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben de size.
E, yarışmanın başından aldım ondaki o güven duruşunu. E,
Ayşe Hanım sizi hiç korumaya almadı.
teşekkür ederim.
Siz aldınız mı?
Ben aldım. <laughs> <laughs> Ama suçlusu onlar. Ben, ben almıyorum.
Ben güvendim baştan itibaren.
Evet, Ayşe Hanım daha çok güvenmiş bana.
Almaya gerek yok dedim.
Ee, kesinlikle.
Yani e, gerçekten ben de çok keyif aldım.
Ne güzel.
Çok güzel bir ortaklık sergilediniz. Kazandığınız parayla ne yapacaksınız? doksan bir bin lira kazandınız, bunu paylaşacaksınız.
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz? kırk beş bin beş yüz elli liranız var.
Ee, evet. Yani e, herhalde önce bir araba alırım kendime. <laughs> Var aslında şu anda onu değiştirebilirim.
Yenilersiniz arabanızı.
Yenilerim. Hmm, Onun dışında kalanla da bilmiyorum belki bir hani bir iş kurabilirim, bir şey yapabilirim. Yani en azından onun bir başlangıç parası olabilir diye düşünüyorum. Böyle daha da tam karar da vermedim aslında. <laughs> Hani para olmadan önce çok fazla hayaller kuruluyor ama şu an hani ne yaparım bilemiyorum daha.
Kerem Bey,
Karar vermedim.
Verilmiş bir takım sözlerim var. O, o, <laughs> o sözleri tutarım önce.
ne yapacaksınız arkadaşlarınızla? Belli ki verilmiş sözler var.
Ee, <laughs> e, arkadaşlarım gezmeyi seven insanlar, yurt dışındaki ülkeleri, e, yeni ülkeler görmeyi seven insanlar.
Öyle kandırıp getirdi bizi.
Onlarla bir e, görmediğimiz daha önce bir ülkeye gidebiliriz. Yeni bir kültür.
Belki Ekvador'a gidersiniz.
Efendim, Ekvator'a kesinlikle gitmem. <laughs> bu, <laughs> bu saatten sonra e, güzel bir rakam. E, herkes için Türkiye şartlarında güzel bir rakam. Ayşe Hanım'a da çok sevindim. Arabasını en azından yenileme fırsatı aldı, oldu onun için de.
Evet. <laughs>
E, çok güzel bir yarışma oldu.
Ayşe Hanım ve Kerem Bey, ikinizi de gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hayatınızda ikinize de başarılar diliyorum. Ve sizi alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkürler.